Arkadaşlar, MedicalintÜrkiye'nin Frankfurt'taki ofisine gidiyoruz. Doktor hasta buluşmalarıyla Frankfurt'ta başladığımız süreç artık kendi merkezimizde doktorların muayenehane poliklinik işlemlerini yapabildiği bir yere sahip olmasıyla sonuçlandı. Türkiye'de sağlık turizm yetki belgesi olan ve bu yetki belgesiyle teşviklerden yararlanarak MedicalintÜrkiye hizmetlerini devlet destekleri kapsamında neredeyse sıfır maliyetle yararlanabileceğiniz bir hizmet haline getirdik. Siz de eğer bu hizmetlerden yararlanmak istiyorsanız yerinde doktor hasta görüşmeleri yapmak, hastalarınızı takip etmek, hastalarınızın sigorta poliçeleri kapsamında tedavi olması, devam eden süreçte ise onların takiplerini bizimle birlikte yürütmeniz için profesyonel bir ekip, fiziki bir ofis ve saha organizasyonuyla artık size hizmet vermeye başladık. Tabii ki bunu tek başınıza da yapabilirsiniz. Ancak şirket kurmak, bununla ilgili muhasebe işlemlerini yapmak, bir adres göstermek ve nitelikli bir iş gücüyle bunu yönetebiliyor olmanız size daha pahalıya mal olacaktır. Hem tasarruf etmek, hem başarılı olmak, hem de profesyonel ekiple yerinde hizmet vermek için bizi arayın. MedicalintÜrkiye'ye kaydınızı yaptırın ve çalışmaya başlayın.